Tayfun. Neydi lan bu? Bu muydu? Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. Gittim. Alo. Tamam. Geliyor. Ya şu Stream Deck niye çalışmıyor ya? Üf. Heh, geldi, tamam. Tamam. Ya gelse ne olur? Heh, tamam geldi. Okey. Okey. Şunu açak. Yayın zaten var. Ha lan, yayını başlatmışık ya lan. Ha, şimdi bir yerime geçeyim. Evet dostlar. Bakalım. Geldim. Gözüküyorum değil mi? Evet. Ya bunu kapat. Evet, şimdi seninle Lego bakacağız. F bir. Gel buradan bakak. Hmm. <laughs> Oha, bu da güzel ha.
Hmm, bak bu çok güzel. Bunu düşünüyorum. Ama burada ama ha buralar da tükenmiş. Dur hele armağana bakak. Burada var mı? Siktir. Bu da tükenmiş. Aa, dur hele. Lego Teknik bu. Geç geri. Bize ne lazımdı? Ha işte şunlardan. Ha bundan varmış. Bundan her yerde var galiba. D N R'a bakalım. Kapağın. Burada da var. Ferrari de var. Burada Ferrari var mı? Burada da var Ferrari. Bunlar güzel duruyor. Ha, bin üç yüz orada da bin üç yüz. Bakalım şeyde kaç para? Trendyol'da. Aa bak burada daha ucuz. Burada tekniği de var. Bak bu hoşuma gitti biliyor musun? Hmm. Türkiye'de bunu kimse incelememiş mi ya?
Ama bu daha böyle donanımlı gözüküyor diğerine göre. Aa lan bu şey. Aa bu büyük versiyonu. Ha şöyle yapacağız işte. Aa boynum. Bu çalışan cinsi. E o zaman bu diğeri buna mı çalışıyor? Açak bir. Siktir. Bu da güzel duruyor ha. Bakalım. Ya bu kadar reklam olur mu? Devam. Hmm. Bak bu güzel, hoşuma gitti. Teknik olanlar güzel. E, sonucu yok mu bunun? Bir de normal Mercedes var. V on beş var. Bu nasılmış? Bu da güzel ama öbürü daha güzel gibi sanki ya. Çok az fark var galiba. Ha. Ay işte bak bu çok güzel işte ya. Şöyle yapacaksın sırayla. Vallahi. Üf. Ne kadar güzel bir şey oldu ya. Siktir. V on beş lan biz bunu alak ya. Siktir et tekniği mekniği. Bakalım. Bu değil ki lan. Bu değil. Bu da V on beş. Dur şey ses kapat. Bu da güzel duruyor.
Of, Ferrari de çok fena. Biz bunu alak. Lan kameranın şeyi geldi. Beni görüyor musun? Mesajlar. Lan şarjım dört kaldı ya. Gecikme var mı diye bakıyorum da var biraz. Onu biliyorum. Şu videoya bakak. Bakalım. İşte Mercedes nerede? Şu. Mercedes'i alak biz. Ne kadar güzel duruyor lan. Göt kadar bir şey ama. Kaç ölçeğinde bu? Mesela bu aynıdır. Şeylere bakalım. Yine iyi. Güzel güzel. Ama bence Mercedes daha güzel. Bak Lego Mercedes yazalım. Şu daha güzel. Bence. Üf. Aga Mercedes sonuçta ya. Çok güzel. bin altmış dokuz lan. Trendyol'un bir şeyine bakalım lan. Lego yazalım. Aa, branş şeyinde satıyor. Bütün formülalar var mı? Hakikaten var lan. Oğlum burada ucuza veriyor. Diğer mağazalara göre. Peki. Peki. Kafamın bir köşesine yazdım. Ya bunun tekerlekleri kalın. Bu daha böyle şey duruyor ama.
Bu ne özelliği var ayrıyeten? Tam daha büyük biraz daha. Ha, çek bırak. Aa, çek bıraktır daha bu. Bu Trendyol'da yok mu? Bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Go. Dadım, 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 dadım. Ana şarjım iki lan. Bu kapanacak ha, haberin olsun. Ben buradan kapatayım da sen beni sessiz izle. Alo.